Merhabalar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu güzel örneğin çalışmasını yapacağız. Örneğimizin adı hasır örgü. Bazen sepet örgü olarak da duyabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi haroşa ve düz örgülerden oluşan bir modelimiz. Yapımı gerçekten çok kolay ve çok zevkli. Eğer siz de şimdi hazırsanız hep birlikte bu modelimizi örmeye başlayalım. Bu kolay modelimizin anlatımı için ben belli sayıda ilmek attım arkadaşlar. Şöyle hemen modelimize başlıyoruz. İki düzle başlıyorum. İki düz, dört ters. İki düz, dört ters. İki düz, dört ters. İki düz, dört ters. Bu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz. Burada söylemek istediğim bir şey var. Benim ilmek atış tarzım sebebiyle arkadaşlar ben hemen e, örneğin ön yüzüne örgü yüzüm düşüyor. O yüzden modeli kurarak başladım. Eğer sizin arka tarafı e, örme olarak yönünüz düşüyorsa sizin bir sıra haroşa örüp ondan sonra ön taraftan bu modeli bu şekilde kurmanız gerekiyor. Arkadan hepsini haroşa örüyorum. Tüm ilmeklerim arka kısımdan haroşa.
Ön tarafa geldiğimde aynı işlemi tekrar yapıyorum. iki düz, dört ters, iki düz, dört ters, iki düz, dört ters, tekrar iki düz, dört ters, iki düz, dört ters ve yine iki düz. Arkaya geçtiğimde arkadaşlar tekrar arkadan hepsini ters olarak örüyorum. Öne geldiğimizde yine aynı işlemi uygulayacağız. iki düz, iki ters şeklinde. Arkadaşlar şu an ikinci sıramdayım. Bunu toplamda öndeki haroşelerim dört sıra olana kadar yapalım. dört sıra olduktan sonra sizlerle buluşalım. Sıramızı dört diş haroşa olarak tamamladıktan sonra ön taraftayım. Burada artık örnek kaydırmaca yapacağım. O yüzden ilk sıramı, bu sırayı tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Önden tüm ilmeklerim düz.
Arkaya döndüğümde ise hepsini yine ters olarak örüyorum. Öne geldiğimde modelimizi tekrar oluşturacağız. Bu sefer arkadaşlar iki düzle değil de iki tersle başlıyorum. İki ters ördükten sonra burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Buradaki dört düzün tam dört ilmeğin tam ortasındaki iki ilmeğe iki düzümü yerleştirmem gerekiyor. O yüzden bu ilmeği de ters olarak örüyorum. Yani başta dört tane ters örüyorum. üç tane ters örüyorum. Sonra iki düz örüyorum. Ondan sonra yine dört ters. iki düz, dört ters, iki düz, dört ters, iki düz, dört ters, iki düz ve son üç ilmeğimi de ters örüyorum. Yani başta ve sonda üçer ilmeği ters örüyorum. Böylece buradaki düzlerim tam ortaya gelmiş oldu. Arka taraftan yine hiçbir şey değişmiyor. Aynı şekilde ters olarak tüm ilmeklerimi örüyorum. Öne geliyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. üç tane ters örüyorum. iki tane düz. Sonra dört ters ve yine iki düz. Bu şekilde arkadaşlar yine dört tane, yani dört diş haroşa sırası oluşturalım. Sıramı tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi kendini örneğimiz göstermeye başladı artık iyice. Şimdi yine e, sıra kaydırmasındayım. Burada yapacağım şey ilk olarak tekrar hepsini bu sırada düz örmek. Örnek kendisini sürekli yeniliyor. Şöyle düz örüyorum. Bu sırayı düz örüyoruz. Arkadan da haroşa gelip buradan tekrar örneğimizi kuruyoruz. Örneğimizi kurarken aslında ilk başladığımız şekilde yapıyoruz. Yani bu sırada dörtlüyü tamamladıktan sonra iki düz örüyorum. dört tane ters örüyorum. En başa geri dönmüş olduk arkadaşlar. Tekrar iki düz örüyorum ve dört ters, iki düz, dört ters, iki düz, dört ters, iki düz, dört ters ve sonu iki düz. Bu şekilde örneğimiz gidiyor arkadaşlar. Videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Mantığının anlaşıldığını düşünüyorum. İlk iki düzle başlayıp dört ters yapıyoruz. Sonra buradaki düzlerin tam ortaya gelebilmesi için üç ters iki düz yapıyoruz. Ondan sonra yine en başa dönüp iki düz dört ters yapıyoruz. Sıramızı dört diş haroşamızı tamamladıktan sonra aralarda bir sıra düz önden gelip bir sıra haroşadan ters gelmiştik. Ve tekrar yine döndüğümüzde arkadaşlar şu orta kısma gelebilmesi için üç ters iki düz olarak modelimize devam ediyoruz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.